Yeni videodan herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden cumartesi. Biz hazırlandık. Eşim de bugün evde olmasına istinaden şöyle güzel bir aile pikniği yapalım dedik. Bu yaz hiç yapmak nasip olmamıştı. Öyle ablamların gelmesini bekliyoruz. Onlar da geldikten sonra hep beraber iki araba çıkacağız. Piknik alanına gideceğiz. Bugün ayrıyetten ablamın doğum günü. Efendim anneciğim? Çiçek mi? Teşekkür ederim. <laughs> Bulut çiçek veriyor bana. Uy, çok güzelmiş. Bakın. Öyle bugün ayrıyetten de ablamın doğum günü. Hem onun doğum gününü kutlamak için de bize şöyle güzel bir fırsat olur. Öyle hadi biz şimdi yola çıkalım. Orada görüşürüz. Ne yaptık? Ha, kuşlar ötüyor öyle anneciğim. Şarşar yapmış. Kim yaptı diye soruyor. Kuşlar öyle ötüyormuş burada.
Onlar değil.
Bak.
Ay kuşlar ötüyor.
Bulut ne yapıyorsun? Oo. Ama abinle öyle yapma. Tut elimi. At bakayım bacak çıkabiliyor musun? Öbür bacak, öbür bacak. Oo, yetişiyormuş ama çıkamayız böyle. Geldik, kahvaltımızı yaptık. Şimdi işin keyif aşamasına geçtik. Dinleniyoruz. Sohbet, muhabbet devam ediyor. Yalnız buraya Fatih Belediyesi piknik düzenlemiş. Şu an sesi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama bangır bangır müzikler var. Bangır bangır ses var. Yani aslında bir yönden böyle insanı motive ediyor. O yönden güzel. Bir yönden de Hani böyle pikniğe biraz kafa dinlemeye, sakinliğe geldiyseniz de kötü bir şey tabii ki. Neyse ki onlar kendi alanları içerisinde bu eğlencelerini yapıyorlar. Hani tamamen yayılmış değiller. Orada etkinlik alanı kurmuşlar kendilerine özel. Biz de Bulut'un peşinde koşuşturuyoruz, öyle söyleyeyim size. Geldi burada durmak bilmiyor. Öğlen uyku saati de geldi. Bakalım onun enerjisi ne zaman böyle hafifleyecek, düşecek. Nasıl uyutacağım bilmiyorum. Öyle çok güzel, mis gibi hava. Ben burayı çok seviyorum ve uzun zamandır gelememiştim galiba. Bir 5 yılı falan var gelmeyeli. Öyle. <laughs> Eşim yürüyüşe çıkmış. Geldiği tarafta kimseler yok. Çok sakin. Böyle yürüyüş parkuru gibi bir yer. Ben de onun peşinden gidiyorum. Bakalım denk gelebilecek miyim ya da ben oralardan <laughs> geçebilecek miyim? Ramazan doğada büyüdüğü için Şile'de o bu tarz yerleri hem çok seviyor hem de çok alışık. Piknik alanımızın karşı tarafına geçtim şimdi. Bu taraf tamamen sessiz, sakin. Böyle hani piknik masaları falan çok fazla olmadığı için kimse bu tarafa geçmemiş. Ben de şöyle sakin sakin bir yürüyüş yapıyorum. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Üzerimdekiler de gayet relax, rahat kıyafetler. Hiç böyle hani pikniğe gideceğim diye kasmaya gerek duymadım. Sabah kalktım, eşofmanlarımı giydim, geldim. Öyle şimdi bulutları görmeye başladım. Ben o tarafa doğru tekrar yol alayım. İkna edebilirsem bulutu biraz uyutayım. Size de şöyle hatta gitmeden buranın şu güzel manzaralarını biraz çekeyim, ne dersiniz?
Şurada görmüş olduğunuz çadır bizim çadırımız. Çadırı kurmuştuk. Bulut'u şimdi orada öğlen uykusuna yatırdım. O uyurken ablamlar da yürüyüşe çıkmış. Ben de biraz dinlenme moduna geçiyorum artık. Bey uyandı. Biz şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Kurt Kemeri piknik alanındayız. Burası Eyüp Belediyesi'nin piknik alanı olarak da geçiyor. Böyle aralarda her tarafta kendin yap mangal yerleri de var. Sadece girişte bir otopark ücreti ödüyorsunuz. Onun dışında herhangi bir ücret yok. Her tarafta masalar, gayet rahat, güzel piknik alanları var. Bugün cumartesi olmasına rağmen çok yoğun da değil aslına bakarsanız, görüyorsunuz zaten. <laughs> Bulut burada. Oynamayı çok sevdi. Böyle ara ara da etkinlik alanları için sahneler yapmışlar.